Bu. Sizi Almanya'ya gitseniz Erdoğan Bey, sınırdan kaçak yolla gitseniz ve Alman polisi sizi yakalasa ne yapar? Ne yapar? Soru soruyorum. Gazetecisiniz, biliyor olmanız lazım.
Yani elbette hukuki süreci işletirler hemen kendi ülkelerinde.
Ne yapar? Yani nedir o hukuk?
Sınır dışı ederler.
Sınır dışı ederler değil mi? Yani bu gayet insani. Biz sınır dışı edince gayri insani mi olacak? Soruma cevap vermeniz lazım. Biz Alman polisi, İtalyan polisi, Amerikan polisi, ne bileyim ben Mozambik polisi ne yapacaksa hukuk içinde biz de onu yapacağız. Alman polisi onu yapınca, Alman polisi bir kaçak Türk'ü yakaladığında, sınır dışı ettiğinde çok medeni, çok hukuki bir görevini yapmış olacak. Ama Türk polisi bunu yaptığında Sinan Oğan da Cumhurbaşkanı olarak Türk polisine kaçağı göçeği alın, hukuk içinde sınır dışı edin dediğinde Sinan Oğan ırkçı, faşist, insan haklarına karşı gelen